Merhaba sevgili yaylar, yükselen burcu ve kendi yay olanlar. Ne yapıyoruz sevgili yaylar? yedi Temmuz ve on üç Temmuz haftası, yani bu haftanın neler bekliyor size? Bakalım şöyle güzel bir haftayı açalım bakalım. Sevgili yaylar, öncelikle biliyorsunuz Merkür Aslan Burcu'nda. Siz seviyorsunuz, konuşmayı çok seviyorsunuz ve aynı zamanda sosyal ilişkilerinizde çok başarılısınız. Evet, tatil programı yapabilirsiniz. Güçlü insanların size akıl anlamında sizi kendi enerjinizi ortaya çıkaracak ve size güç verecek insanlarla konuşmayı seviyorsunuz sevgili yaylar. Yoksa size bile ufak ufak fikir verenlere es geçiyorsunuz. Ama bu hafta çok ilginçlikler var yaylar. Uranüs ve Venüs biliyorsunuz yedinci evinizde ortak projeler, ortak işler, işinizi bozmaya çalışan insanlar, elinizden iş kapmak isteyen insanlar, bütün bunlar var ama hiç aldırmıyorsunuz. Bir kere çok çalışkansınız. Başak'taki Mars sizi çok güçlü kılıyor. Kariyer evinizde diyorsunuz ki beni hiç kimse yenemez. Çalışkanlığımla her şeyi hallederim. Vallahi işçi gibisiniz, ağır işçi, arı gibi her şeyi başarılı bir şekilde yapıyorsunuz. Bu konuda siz gerçekten alkış almaya değersiniz. Evet, baktığımız zaman Koç. Evet, Koç'taki Satürn, Neptün sizin sosyal evinizde. Birazcık böyle o konularda sağlam işler yapmak istiyorsunuz. Çünkü Satürn'le Merkür'ünüz, dokuzuncu ev Merkür'ünüz muhteşem çalışıyor sevgili yaylar. Evet, ne yapıyorsunuz? Eski dostlar, arkadaşlarınızı özlüyorsunuz. Eliniz telefona gidebilir. Uzak yabancı şehirlerden size haber gelebilir. Onlarla birlikte oturup kendinizi yenilemek isteyebilirsiniz. Ayrıca gücünüze güç katacak insanlar sizi kurumsal anlamda, yaptığınız işleri planlama anlamında size güzel işler çıkartabilecek insanlarla birlikte olmak istiyorsunuz. Haklısınız. Boşa yazı yazmak, havaya yazı yazmak, suya yazı yazmak istemiyorsunuz. Sonuç istiyorsunuz. Sonuç bir sebep, sonuç sebep. Bu arada para evinizde, evet Oğlak Burcu'nda, finans evinizde Perşembe günü saat on dokuz derecesinde Oğlak'ın çok güzel bir dolunay gerçekleşiyor. Evet, para patlaması yaşayacaksınız. Jüpiter de sizin zaten sekizinci evinizde. O beklediğiniz, sizi zorlayan ama birazcık da böyle Satürn'den dolayı da kare açı yaparak Birazcık Oğlak'taki dolunaya sert açı veren bir olay olabilir. Ama dikkat edin, önce size bir iş sunabilirler, sonra biraz duraksayabilirler, sonra yarım kalabilir. Ama siz yine o Başak'taki gücünüzü kullanarak son noktayı koyup işi alacaksınız. Para diyorsunuz, çalışma diyorsunuz. Eski dostlar, arkadaşlarınızla görüşme şansı elde edeceksiniz. Yolculuklar diyorsunuz. Bundan daha iyisi can sağlığı diyoruz sevgili yaylara. İyi ki varsınız.